Kızlar, eğer bir tavşan sizi akşam yemeğine çağırsaydı, bu tavşan size yemekte ne hazırlardı?
Hmm.
Ne yemek yapardı size?
Havuç.
Neden?
Çünkü tavşanlar havuç yer. Bir de havuç vardır.
Evinde
Evet, onun evinde havuç vardır.
Evinde havuç vardır.
Peki başka ne olabilir?
Muz.
Marul.
Muz. Bir de muz yer.
Evet. Marul da yer. Sizin doğum gününüze hayvanları davet edecek olsaydık hangi hayvanlar gelsin isterdiniz?
Kedi, yalacan.
Evet, Leocan gelsin. Başka?
Bir de köpek.
Başka?
Bir de fil.
Fil.
Bir de papağan.
Papağan.
Papağan. Bir de balık. Bir de balık. Bir de ahtapot. Ahtapot.
Ahtapot. Kızlar, eğer ormanda zaman geçirecek olsaydınız hangi hayvanlarla oynamak isterdiniz orada?
Ben papağan. Ben, ben de maymun.
Neden maymun?
Maymunu ağaçta zıplatır.
Evet. Ece sen?
Ben de papağan istiyorum.
Neden papağan?
Papağan çünkü beni uçuruyor.
Uçurur, evet.
Evet.